Merhaba arkadaşlar, kanalımızı yeni açtık. Desteklerinizi bekliyoruz. Yeni bildirimlerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Üçüncü tema sonu çalışmaları sayfa 124. Aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz. Anneannem büyüyor. 20 yıl öncesinde anneannelerin son model telefonları olmadı. Onlara yeni modellere geçen çocuklarının eski telefonları verildi. Bozarlar diye laptopların, bilgisayarların başına oturtulmadılar. 2010 yılı ve sonrasında anneanneler teknolojinin getirdiği son model telefonlar ve tabletler aracılığıyla hızlı öğrenme ve teknolojiyi kullanma becerisine ulaştılar. Artık ne bilmece çözüyorlar ne de örgü örüp dergi, gazete okuyorlar. Onlar artık sanal birer gezgin. Sosyal paylaşım sitelerinin hastası, blog misafiri, herkesi bombardımana tutan birer e-posta canavarı. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 20 yıl öncesinde anneannelerin neden son model cep telefonları yoktu? Çünkü onlara yeni modellere geçen çocuklarının eski telefonları verildi. 2. Önceleri anneanneler neden laptopların, bilgisayarların başına oturtulmadılar? Önceleri anneanneler bozarlar diye laptopların başına oturtulmadılar. 3. Anneannelerin hızlı öğrenme ve teknolojiyi kullanma becerisine ne zaman ulaştılar? 2010 yılından sonra ulaştılar. 4. Anneannelerin hızlı öğrenme ve teknolojiyi kullanma becerisine ulaşmalarına aracılık eden aletler hangileridir? Son model telefonlar ve tabletler aracılığıyla ulaştılar. 5. Anneanneler artık neleri yapmıyorlar? Anneanneler örgü örme, gazete ve dergi okuma gibi işleri yapmıyorlar. 6. Metinde günümüz anneanneleri nasıl tanımlanıyor? Sanal gezgin olarak tanımlanıyor. Aşağıdaki ifadeleri ve cümleleri inceleyiniz. Cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun olan ifadeleri yazınız. Bir fikri veya düşünceyi yaymak amacıyla ortaya atılan etkili ve akılda kalıcı kelimeye ya da kelime grubuna slogan denir. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna ünlem konur. Rakamlara gelen ekleri ayırmada kesme işareti kullanılır.
Aşağıdaki tabloyu inceleyiniz. Varlıkları niteleyen kelimelerin yer aldığı cümlelerin başındaki numaraları bilgisayar ekranına yazınız. İkinci cümlede ailecek masmavi denizde yüzdük. Masmavi kelimesi. Üçüncü cümlede elmanın kırmızısını çok severim. Kırmızı. Dördüncü cümlede oyuncağı minik bebeğe verdi. Minik. Beşinci cümlede kahvaltıda taze ekmek yedik. Taze. Yukarıda yer alan tablo 2'de bir atasözü gizlidir. Tablo 1'de atasözüne ulaşmak için izlenmesi gereken yol verilmiştir. Buna göre tabloda gizlenmiş olan atasözünü aşağıdaki kutucuğa yazınız. İşleyen demir ışıldar. Aşağıdaki cümlelerde kesme işaretinin doğru kullanıldığı yerlere işaret koyunuz. Köpeğim Duman'ın ayağı kırılmıştı. 9. yaş günümü kutladım. Ablam TRT'deki dizilerin konusunu çok beğeniyor. Bence Ankara'nın sembolü Anıtkabir'dir. Aşağıda verilen eş sesli kelimelerin farklı anlamlarını yazınız. Ünlü atlet harika bir başarı yakaladı. Annem bana 3 tane atlet aldı. Ocak, annem ocağın altını kapatmamı söyledi. 15 Ocak benim doğum günüm. Soluk, annem benzimin çok soluk olduğunu söyledi. Koşmaktan soluk soluğa kalmıştı. Çay, hep birlikte çay kenarında piknik yaptık. Akşam ailecek çay içtik. Sağ, arabanın sağ tarafı çizilmişti. Anneannem sağken her şey daha güzeldi. Er, erler meydanda toplanmıştı. Er ya da geç buluşuruz. Sonraki metne hazırlık. Sağlıklı olan insanları inceleyiniz. Sağlıklı insanların ortak özelliklerini defterinize yazınız. Sağlıklı olan insanlar dengeli ve düzenli beslendiği, yeterli uyuduğu ve spor yaptıkları için daha dinç ve güçlü olurlar. Hoşça kalın, bizi takip etmeyi unutmayın.